I trained hard. I, uh, I, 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 I owed it to my wife and to myself. And you know, uh, it's a, it's a, it's a big hit to me, man. I, this is my life, you know.
And you weren't you weren't gonna you weren't gonna tap, man. You were just you're just gonna go get put out. You were like, I mean,
I don't know. I, I felt it closing, and then, then he just kinda stopped it. I don't think I was out.
and uh, in round two, he hit you.
Was I out?
Uh, I think so, yeah. <laughs> and and.
M M A tarihindeki en seçkin isimlerden birisi. Sayısız sporcuya ilham kaynağı olan, eski geçici kemer sahibi ve hafif sikletin bir numaralı ismi. Oldukça çalışkan, iyi bir baba ve iyi bir insan. İnsanların genelde tercih etmediği zor yolları kullanmaktan korkmayan biri.
You know, I've just, I've, I've heard it over and over again from, from a young age, like from teachers, from police officers, from, uh, correctional officers. You know, I was just one of those guys, another one of those guys getting in trouble. I wouldn't turn into anything. I, I wouldn't end up being anything great, you know.
Dustin Poirier on dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda Louisiana'da dünyaya geldi. beş yaşındayken anne babası boşandı. Dustin'i ve iki kardeşini büyütme sorumluluğunu annesi aldı. Okula başlamadan önce mutlu bir çocuktu. Ancak başladığında başı sürekli belaya giriyordu. Birinci sınıftayken dört blok ötedeki küçük bir markete girip dokuz yüz on biri aradı ve okula gitmek istemediğini belirtti. Ancak bu çabaları okuldan kurtulmak için yetersizdi. Ortaokula giderken okul koridorları boks ringine dönüşüyordu. İçindeki asiliği çevresine hissettiren bir çocuktu. Babasının kaldığı mahallede derme çatma boks ringi kurar, kendinden yaşça büyük çocukları devirir, korkusuzluğuyla diğerlerine korku salardı. Annesi ise onun kötü niyetli bir çocuk olmadığını, sadece sporun doğasındaki mücadeleci ruhu sevdiğini söylerdi. Dustin eğer karşısındaki kişi yere yığıldıysa ve karşılık verecek durumda değilse onu daha fazla hırpalamaz, yenilgisiyle baş başa bırakırdı. Ancak okul Dustin'e göre değildi. Öğretmen başını çevirdiği an banka soygunu yapan bir hırsız kadar hızlı okuldan kaçardı. Bu durum karşısında ne yapacağını bilemeyen annesi son çare olarak onu bir programa yazdırdı. Dustin eğer okuldan kaçarsa ceza olarak çocuk gözaltı merkezine gönderilecek ve askeriyedeki gibi bir disiplin uygulanacaktı.
Bu cezalar Dustin'in gözünü korkutmadı ve tekrar okuldan kaçtı. Bir ay gözaltı cezası uygulandı ve üç ayını da askeri tarzda bir eğitim kampında geçirdi. Bu cezaların da Dustin üzerinde bir etkisi olmadı. En sonunda liseye başladığı ilk zamanlarda okulu tamamen bırakma kararı aldı. Poirier okulu bıraktıktan sonra tamamen işe yaramaz birine dönüşmüştü. Arkadaşlarıyla içki ve sigara içiyor, sürekli birileriyle kavga ediyordu. Hiçbir planı ve hırsı olmayan on altı yaşında lise terk bir çocuktu. Hayatında tek iyi giden şey şu an evli olduğu Jolie ile olan birlikteliğiydi. Elbette işe yaramaz olmanın da parasal sıkıntılar gibi bir bedeli vardı. McDonald's'ta işe girerek bu bedeli ödemeye başladı. Dustin kendini bulmaya çalışan bir çocuktu. on sekiz yaşına geldiğinde bir şeyler değişmeye başlayacaktı. Annesi pek yanaşmasa da boksa yazıldı. Boksta başarılı olacağına inanıyordu. Haftada birkaç kez olan boks antrenmanlarını artık her gün yapmaya başladı. on sekiz yaşında onun için yeni bir sayfa açılmıştı ve arkasına bir daha bakmaya niyeti yoktu. Kendisini aşağıya çeken eski arkadaşlarıyla bağlarını kopardı. Kilo verdi ve kendisini ilk M M A maçına hazırlamaya başladı. iki bin dokuz yılında ilk amatör maçında galibiyetini hanesine yazdıran Dustin çok beklemeden profesyonel kariyerine başladı. Sadece bir sene içerisinde çıktığı yedi maçı da hanesine yazdırdı. Hem de kendisinden çok daha tecrübeli olan rakiplerini karara bile bırakmadan yendi. Bu hızlı yükselişi Fightville isminde bir belgesele de konu oldu. Dustin bu dönemdeki bir röportajında "Karma dövüş sanatları benim hayatımı değiştirdi. Yanlış insanlarla takılıyordum. Bu nedenle bugün hapiste olabilirdim. Bu sporla beraber hayatım hakkında büyük dersler aldım. Kendi hayatımla ilgili değişiklikleri tamamladığımda başka insanların da hayatını değiştireceğim," dedi. Dustin sözünün eri olduğunu gösterecekti ama önce yoluna çıkan engelleri karşılamalıydı. U F C ile aynı şirkette bulunan World Extreme Cage Fighting organizasyonunda ilk maçına çıkan Dustin ağır kayaya çarpmıştı. Ancak bu Dustin için sadece bir ders olmuştu ve yoluna devam etti.
W E C organizasyonunda sıradaki rakibi Zach McElwright oldu. Aslında Dustin'in yenildiği bir önceki rakibinden daha tecrübeli olan Zach, Dustin'e karşı ilk roundda boyun eğdi.
Dustin the Diamond Poirier!
You also said coming into this fight that you wanted to make a statement fight. I think you did that tonight, didn't you?
I think so. What do you think?
All right, congratulations, your winner, Dustin Poirier.
iki bin on yılında W E C organizasyonu U F C ile birleşti. Bununla beraber Dustin de dahil W E C'deki tüm dövüşçüler U F C bünyesi altına alındı. Birleşmeden sonra U F C yüz yirmi beş kartında Jose Aldo ilk kemer koruma maçını Josh Grispy'ye karşı yapacaktı. Ancak Aldo sırtındaki bir sakatlık nedeniyle maçtan çekilmek zorunda kaldı ve Dustin Poirier'e teklif götürüldü. Dustin maçı ortak kararla kazandı.
Hard work, baby. Huge victory tonight.
Sıradaki dövüşünde Rani Yahya karşısına çıkmak için hazırlanan Dustin, rakibinin sakatlık nedeniyle maçtan çekilmesiyle karşısında Jason Young'ı buldu. Dustin bu maçı da ortak kararla hanesine yazdırdı. Dustin'i yine sıkı bir rakip bekliyordu. on iki Kasım iki bin on birde Pablo Garza ile karşılaştı. Poirier, Garza'yı D'Arce Choke hareketiyle yendi. M M A deyince artık alışık olduğumuz sakatlıklar yine belirmeye başladı. Eric Koch ile ayarlanan maç için Eric'in sakatlanmasıyla yeni rakip arayışı başladı. Yerini Ricardo Lamas aldı. Ancak iki hafta sonra o da sakatlık sebebiyle maçtan çekildi. Poirier rakipsiz kaldı ancak bir hafta sonra yeni bir rakip bulundu. Bu kişi U F C'deki ilk maçına çıkacak olan Max Holloway'di. Holloway'in dört sıfırlık skorundaki sıfır yerini bire bıraktı. Dustin ise gecenin pes ettirme bonusunu cebine indirdi.
He's a great kickboxer. He's been training since he was like fifteen or sixteen. So he's been kickboxing for a while. You know, a lot of people didn't know about him, but I took him very serious. I trained for him as if I was training for Anderson Silva. You know, this is my life. I, I don't mess around in my training camps.
Congratulations on another impressive victory. Look forward to seeing you again. Dustin Poirier, ladies and gentlemen. I'm telling you what, this man has turned into a true contender.
You know, brick by brick, it's gonna happen. I will be a world champion.
So how many fights do you think you need to win to get to that place where you feel comfortable fighting for the title?
I'd like two, three more fights, but realistically, probably gonna, if, if I fight Erik Koch or Korean Zombie and win my next fight, I probably would fight Jose Aldo.
on beş Mayıs iki bin on ikide Chan Sung Jung, namı diğer Koreli Zombi ile maç ayarlandı. Ayrıca Dustin o gece ilk kez beş roundluk ana maça çıkacaktı. Zombie dördüncü roundda Dustin'i D'Arce Choke'la boğarak maçı kazandı. İki dövüşçü de gecenin maçı ödülünü kazandı. Ayrıca çeşitli yayın kuruluşları da yılın en iyi dövüşçü onurunu bu dövüşe armağan etti.
Uh, he's, he's a great fighter. He's a warrior. Uh, I'd love to fight him again one day. He beat me. <laughs> He beat me uh, at, at something I love, a D'Arce choke. That's my game, you know. He beat me at my game. Uh, hats off to him. He's he's a warrior, and I'm sure whoever he fights next, he, he's gonna put on a great show. But you know, I was supposed to win tonight. I trained hard. I uh, I, I, I owed it to my wife and to myself, and you know, uh, it's a it's a it's a big hit to me, man. I, this is my life, you know.
Brookins has him hurt, Mike. And again with a right hand. Dustin's in trouble. The Ultimate Fighter winner looking to start things off in style. Yes, he does. Up in the air. He's got to be careful of the counters.
on beş Aralık iki bin on ikide geri dönen Dustin, Jonathan Brookins'i başka bir D'Arce Choke hareketiyle boğarak döndüğünü gösterdi. Kısa bir süre sonra yine kafese girmeye hazırdı. Maçın çekişmeli geçeceği başladığı andan itibaren belli olmuştu.
Looked like he tried to go for a head and arm throw, but now landing some very good shots in combinations is Poirier.
Yeah, best combination there in the fight for Dustin Poirier. And follows up with another left
O gece Swanson daha iyi bir savaşçıydı ve Dustin kısa sürede geri dönmenin bedelini ödemişti. Sırada yine sağlam bir rakip vardı.
New Breed Cole.
Birinci raundun sonunda neredeyse maçı kazanacaktı ancak süre yetmedi. Poirier maçı ortak kararla kazandı.
one forty-five is very interesting right now. Who makes sense for you next?
Uh, there's a lot of guys, man. There's so many good guys. Uh, I feel like a rematch with Cub Swanson's appropriate, you know. Uh, you know, be a man and let's do it the proper way. Let me have a full camp and let's fight.
Ancak bu isteği yerine gelmedi. Diego Brandao ve Akira Corassani ile karşılaşan Dustin bu iki tecrübeli dövüşçüyü de teknik nakavtla yendi ve sıradaki en zor sınavına hazırlanmaya başladı. Maçtan sonra Poirier verdiği bir yazılı röportajda maça çıkmaya hazırlanırken onu gördüm. Bana bakarken yüzünde bir gülümseme vardı. Neden bilmiyorum ama bu beni etkiledi. Gerçekten kalbime dokundu. Az sonra onunla dövüşeceğim ama bu herif bana bakıp yüzüme mi gülüyor diye düşündüm dedi. Poirier, Conor'ın kendisinin duygularını ele geçirdiğini zor yoldan öğrenmişti. Ancak bu durum onun ileride daha çok parlamasına ön ayak olacaktı. Bu ağır yenilgiden sonra hafif siklete yükseldi. Kilo kesmenin onun antrenmanlardan uzaklaştırdığını düşünüyordu. Bir daha asla tüy siklete inmeyeceğini, ayrıca yarı orta siklete de çıkmayı düşünmediğini söyledi. Yeni misyonu hafif siklette kemeri almaktı. Poirier, Carlos Ferreira ile karşılaştı. Maçı ilk roundda knockoutla kazanan Dustin, ilk kez gecenin performansı ödülünü alırken ayrıca yüz on sekiz bin dolarla şu ana kadar kazandığı en büyük parayı almıştı. Ardından Yancy Medeiros'a karşı bir teknik knockout galibiyeti daha aldı ve ikinci kez gecenin performansı ödülüne layık görüldü. Dustin yine iki sıkı rakip karşısına çıktı. Bunlardan biri daha önce Conor'ı yenen Joseph Duffy, diğeri prime dönemini yaşayan Bobby Green'di.
Dustin yine sinirli bir günündeydi. Ama öfke felç edici bir duygudur. Michael Johnson'la yüzleştiğinde Dustin'in öfkesi rakibinin değil, kendi kalbini zayıflatmıştı. Dustin artık öfkesini insanlara değil, sorunlara yönlendirmesi gerektiğini anlamaya başladı. Sıradaki rakibi Jim Miller oldu. Çoğunluk kararıyla maçı Dustin kazandı. Ayrıca üçüncü kez elli bin dolarlık gecenin maçı bonusunu kazandı. Ancak maç esnasında aldığı yaralar nedeniyle bir müddet dövüşmeye ara vermek zorunda kaldı. dört ay sonra U F C iki yüz on bir kartında Eddie Alvarez ile karşılaştı. Poirier Alvarez'i ikinci roundda sarstı. Ancak devamında çitlere sıkıştırılan Poirier, Alvarez'in diz vuruşlarını yememek için kendi dizini yere koydu. Rakibin dizi yerdeyken kafasına diz atmanın yasak olması nedeniyle maç durduruldu. Maçın hakemi Herb Dean, Alvarez'in bu durumu fark etmediğini düşünerek bir kazanan belirlemedi ve maçı iptal etti. on bir Kasım iki bin on yedide Anthony Pettis'le dövüştü. Üçüncü roundda maçı kazanan Dustin, body triangle pozisyonundayken Pettis'in kaburgalarına büyük hasar verdi. Yine bir gecenin dövüşü bonusunu almaya hak kazandı. Dustin'in dövüşleri artık hiç sıkıcı geçmiyordu. U F C de bunun farkındaydı. Önceki kontrattan üç maçlık hakkı bulunmasına rağmen U F C ile olan anlaşmasını yineledi. U F C'de bazen dövüşçüler çok hızlı kemer maçına çıkarlar. Bunun da nedeni U F C'nin bazen adaletsiz olan pazarlama stratejisi. Bu duruma maruz kalan bazı dövüşçülerin tek yapabileceği şey karşısına koyulan her rakibi geçmektir. Dustin'in de karşısına hep sıkı rakipler çıktı. Sıradaki rakibi Justin Gaethje kuşkusuz bu rakiplerden biriydi. Gaethje'nin neredeyse kusursuz bir dövüş geçmişi vardı. Dustin bu önemli sınavı da dördüncü roundda teknik knockout'la geçmeyi başardı.
This is my twentieth fight in the U F C. I've been close to the mountaintop. I've been knocked down and I've climbed back over and over again, two different weight classes. And I would never stand right here and ask for something I didn't earn. Dana, Sean, Khabib, let's fucking go. It's time.
Sıra yarım kalan bir işi tamamlamaya gelmişti. Eddie Alvarez'le olan ve bir karara bağlanmayan maçın rövanşı yapılacaktı.
Dustin, Alvarez'i ikinci roundda teknik knockout'la yenerek yine bir gecenin dövüşü ödülünün sahibi oldu.
This is what I do. I live for this. Every day. All day. This is who I am. I'm a fighter at heart. I'll never quit in here. That, that's disgusting to hear. Eddie Alvarez, former champ. Anthony Pettis, former champ. Justin Gaethje, former champ. Eddie Alvarez, former champ. That's four champions in a row. What else do I gotta do? This is like my twenty-third fight in the U F C. Come on, man. Khabibi, where you at?
üç Ağustos iki bin on sekizde Nate Diaz'la maç duyuruldu. Bu izleyicilerin hayallerini süsleyen bir maçtı. Ancak Poirier sakatlık nedeniyle maçtan çekilmek zorunda kalınca bu maçta hayal olarak kaldı. Hafif siklet geçici kemer için Max Holloway ile mücadele edecekti. Elmas artık parlamaya hazırdı. Aslında bu maç için düşünülen isim ilk başta Tony Ferguson'dı. Ancak U F C iki yüz yirmi üç kartında Habib'le yapılması planlanan dövüşten sakatlık nedeniyle çekilmek zorunda kalınca geçici kemeri de elinden alınmıştı. Ferguson tekrar geçici kemer için mücadele etmek istemiyor ve direkt şampiyonla karşılaşmak istiyordu. Ancak U F C'nin planları başkaydı. Ferguson yerine Dustin'e teklif götürüldü. Tüy sikletin kralı olarak görülen Max Holloway hafif siklette de krallığını ilan etmek istiyordu. Dustin'le yaptığı ilk maçta oldukça tecrübesiz olan Holloway'in artık on üç maçlık yenilgisizlik serisi de bulunuyordu. Dustin için kesinlikle zor bir sınavdı. Dustin, Holloway'in on üç maçlık yenilgisizlik skorunu ve çifte şampiyonluk planlarını bozguna uğrattı. Artık alışık olduğu gecenin dövüşü ödülünü yine aldı.
Man, this feels amazing. I feel like I'm in a dream right now.
I just beat one of the pound for pound best in the world. To be the best, you gotta beat the best. I've got knocked down, I've climbed back up, like I said before, man, this is my belt. I earned this in blood. I paid in full. This is mine.
Dustin erken seviniyordu. Çünkü gerçek kemer Habib'deydi. Habib'i hafife almak hayatınızda yapacağınız en büyük hata olurdu. Aslında Dustin Habib'i hafife almıyordu ama onu yenen ilk kişi olacağını çok inanıyordu. Yetenekleri de buna elverişliydi.
I, I feel like I'm the best fighter in the world. Look too far into the details of defense and of staying safe in position. And, and yeah, it's a yin-yang, man. You gotta have a balance. If you just worry about that, then you lose what you do the best. And what I do the best is, is hurt people, is damage people. A lot of guys he's fought ha had the skills to beat him. You know, fighting's a crazy thing. It takes one mistake. Um, he can be beat by anybody.
Dustin maçı kazanmadı ancak Habib'le beraber dünyanın saygısını kazandı. iki bin on sekizin Nisan ayında Dustin eşiyle beraber Good Fight ismini taşıyan bir yardım vakfı kurdular. Çıktığı maçlarda giydiği eldiven ve tişörtleri açık arttırmada satıyor ve bunlardan elde ettiği gelirle doğduğu şehirdeki ihtiyacı olan çocuklara birçok alanda yardım ediyordu. Maçın ardından Habib Dustin'le tişörtlerini değiştirdi. Habib Dustin'in tişörtünü yüz bin dolara satarak Dustin'in vakfına bağışladı. Dustin ise Habib'in tişörtünü yaklaşık altmış bin dolara sattı.
I felt like my whole career set me up for this moment, but uh, and now I gotta wake, my, wake up and look myself in the mirror every morning with this result. And uh, If anything adversity's taught me in the past, is when times are good, be grateful. And when times like this, be graceful.
Ayrıca bu maçtan sonra U F C Başkanı Dana White toplamda iki yüz bin dolar bağış yaptı. Dustin'in vakfı Uganda halkına temiz su kuyuları için de yardımlar sağladı. Dustin aldığı yenilgiye oldukça üzgündü. Ancak eskisi gibi kırılgan bir yapısı yoktu. Sıradaki rakibi Dan Hooker'la olan maçı bunu gösteriyordu. Conor da Dustin gibi Khabib'den nasibini alanlar listesindeydi. Khabib'den sonra Donald Cerrone karşısında iyi bir galibiyet almıştı. Ancak seyirciler önünde kendini tekrar kanıtlamak için daha iyi bir rakibe ihtiyacı vardı. Bu kişi Dustin olmalıydı. Hem yardım vakfına bağış yapıp insanların gönlünü kazanacak hem de Dustin'i daha önce kolay bir şekilde yendiği için mental üstünlük ondaydı. Conor için mental üstünlük her şeydi. Conor'ın sadece rakiplerin üzerinde değil, seyircilerin üzerinde bile büyük manipülatif etkisi oluyordu. Conor'ın Dustin'i satın aldığını söyleyenler de hiç azımsanacak sayıda değildi. Conor McGregor'ın bile böyle değerli bir elması satın alacak parası yoktu. Maçın ardından Dustin, Conor'ın söz verdiği beş yüz bin doları yatırmadığını ifade etti. Conor bu bilgiyi doğrulayacak şekilde cevaplar verdi. Conor'ın iddiasına göre paranın tam olarak nerelere harcanacağı bilmediği için ödeme daha yapılmamıştı. Sonraki süreçte bu durum insanların gözünde üçüncü maçın reklamı olarak algılandığı için Dustin bu ifadesinden pişman olduğunu belirtti. Conor ise sonunda söz verdiği beş yüz bin doları Dustin'in vakfına bağışladı.
Dustin. P-head. I'm coming for you, P-head.
Conor'ın Dustin'e nasıl bir oyun oynadığı bilinmez ama bu oyun on Temmuz'da son bulacak.